Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla oyun oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız. Tekrardan Brawl Stars videosu çekin dedim. Rakiplerimiz... Oha. Bu ne? Ya yanlışlıkla üçlü yapmışım. E, pencereye yakın bir yerde olduğumuz için dışarıdaki çocukların sesleri gelebilir. Şimdiden özür dileriz. Şu karlı bir öldürebiliriz. Bak nasıl kaçıyor ya. Ölecek her türlü. Her türlü ölecek. Hop. Bu, bu. Bu evden mi çıktı lan? Bak herhalde leşini çalıyor. Ali var. İsmi Diego Jota. Aga be. Ee, arkadaşlar dediği gibi pencereye yakın bir yerdeyiz. O yüzden çok ses geliyor. Bak burada adam vardı. Boşuna sıkmadım ben. Ya Jota git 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 git. Kendini suya attı boş boşuna. Buralarda adam falan var mıdır? Aa burada. Bırak var. Oo, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Lan ben bu takım arkadaşım zannettim. Ya Ali yeter. Hala Diogo Jota. Bir git kardeşim. Bir git. Bir sal. yirmi üç yüz bu arada. İyi. Hesaplaşmadayız zaten. Şunları öldürürsek eğer her şey daha iyi olur. Ali'yi bence burada sıkıştıralım. Heh, Ali öldü. yirmi dört üç. Bunda öldü. Bak hemen leşimi çalıyor ya. Kaç leşiz Allah için. Bak benim leşlerimi çalmasa ben on ikide tamamlardım. Bugünkü videomuz da bu kadar. Daha çok böyle Brawl Stars videosu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.